Merhaba canlarım. Antalya'dan sevgiler, selamlar, hayırlı akşamlar. Geceler, gece saat kaç? Dur bir dakika bakayım geleyim. Saat ikiye çeyrek var arkadaşlar. Şu anda Allah'ın izniyle. Yarın Levent'im geliyor sabah yedide. Babası bırakıp gidecek. Annesi de toplantısı var. Paşam geldi. Yiğit Paşam. Ee, çeşitli yiyecekler yaptım arkadaşlar. Bu da puding. Tatlısı olsun. Paşam belki sever. Levent Paşam. Onun için yapıyorum. <laughs> Babaannesinden. Dur bakalım. Pudingi bilmiyorum. Seviyorum, sevmiyorum ama ben bir tatlı çeşidi yapayım dedim. Poğaçasını yaptım. Poğaça çok güzel olmuş. Kütür kütür oldu arkadaşlar poğaça. Çok şahane oldu. Onun, onun hakkını da koymuştum buzluğa. Onu da getireyim. Amcası geldi. Amcası gelince açtık Bir, bir şeyi. Bu da Levent'in arkadaşlar. Bu da Levent'in hakkı. Onu gelince fırınlarız. Öyle işte. Böyle bir büyük de amcaya ayırmıştım. Dün yedik hep beraber. Biz de yedik. Tahinlisi vardı amcasının. Onu da yedik. İşte ben yemedim de babasıyla birlikte yedi. Bir tanesi kaldı. Belki onu götürür arkadaşıyla yer. Şuradaki neydi ya? Ha, balık balık bu. Balık, yarın balığı yapacağız ya. Çıkartayım. Bu ikisi de balık arkadaşlar. Bunlar da balık. Balıklarını da çıkaralım. Yarın yapacağız. Yengesiyle abisi de gelecek.
Ben de onlar ne ki diyorum. Şu pideyi de çıkartayım. Bu da Koçhisar pidesi arkadaşlar. Bu da Koçhisar pidesi. Onu da çıkaralım. İki taneymiş. Ee, burada bir de tahinli var. Burada bir tane daha tahinli var arkadaşlar. Burada bir tane daha tahinli var. Ee, şimdi ee, şu da tahinli. Heh. Bunu Hale'ye ayırdım arkadaşlar. Abisi gibi gideceklermiş Hale'ye. Onlarla göndereceğim. Bu Hale'nin, bu Yiğit'i. Yiğit giderken götürsün bu tahinliyi. Arkadaşıyla odasında yesin. Böyle işte Koçhisar hatıraları biter. Balıklarımız, pidelerimiz. İki, iki takım mı? Üç takım pide koymuşum. Üç takım pide. Üç tane yani. İki, iki şeyde poşette <clears throat> şey nedir o? Balık. Bunlar yarın yenecek. Çok güzel arkadaşlar. Bunlar öyle lezzetli ki. Ete doyuyorsunuz inanın. O kadar güzel lezzetli bunlar. Pidemiz de pamuk gibi olur. Fırına koyarız. Abimizin pidesi, Sadık abimizin pidesi. Sadık abimize ve çocuklarına buradan selamlar söylüyorum. Bu da poğaçamız arkadaşlar, yarın yenecek. Yiğit'le şeye bu. İki, iki şey komutanı. Levent komutanıyla Yiğit komutanı. Bunun hepsi de aslında öyle. Abisiyle yengesi de gelecek Allah izin verirse. Şimdi arkadaşlar dönelim biz. Bu pudingimizi pişirmeye devam edelim. Ben altını kapattım çekim yapayım diye. Dedim çekim yapayım arkadaşlarıma göstereyim. Hem de Yiğit'imin geldiğini söyleyeyim dedim. Yiğit'imiz bir sınava geldi arkadaşlar. Allah izin verse inşallah o sınavı da başarılı geçer. Yerini garantiler. Hayırlı olur inşallah arkadaşlar.
Dua edin, çarşamba günü sınavı var arkadaşlar yavruma. Şansı bahtı açık olur inşallah. Durumlar böyle arkadaşlar. Ben de yarın Levent sabah yedide geleceği için kalktım. Mutfakta bulaşıklarım vardı. Onları yıkadım arkadaşlar. Onları yerleştirdim. Ondan sonra bir de tatlı yapayım çocuklarıma dedim. Puding yapayım. Yarın yemeğimiz balık pilavımız olacak. Etli pilavımız var. Et suyuyla olur belki. Et vardı ama et koyma. Et suyu. Öyle işte arkadaşlar. Şimdi ben pişireyim. Devam edeyim arkadaşlar. Sizlere şimdi görüşürüz. Bitince göstertirim. Çarşamba günü Isparta'ya gideceğiz. He, onu da söyleyeyim arkadaşlar. Ben de gitmeyi düşünüyorum bu sefer de. Geçen gitmediydim. Bu sefer de ben de gitmeyi düşünüyorum. Orada evinde yemek yedirecek Yiğit bize. İnşallah Allah izin verirse. Geçen babasıyla gitmişler <laughs> arkadaşlar. Şort. Şu ikisi de şortluymuştu. İkisini de koymamışlar. Almamışlar şortlu oldukları için. Artık ben de şort giymeyeceğim. Pantolon giyeceğim. Hepimiz pantolon giyip gideceğiz. Öyle işte. Saçma bir davranış ama olsun bakalım. Yapacak bir şey yok. Hiç hoş bir şey değil bu. Ama ne yapalım? Tabii ki kurallara uymak lazım. Antalya'da çok güzel arkadaşlar bugünlerde. Yalnız yukarıda bir uçanlar var. Helikopter uçuyor arkadaşlar. Niye uçuyor bilemedim yani iki üç gündür. Bazen gece de uçuyor. Sürekli uçuyor ama. Gece değil de gündüzleri. Hayırlı olur inşallah. O da bilmiyoruz ne olduğunu. Haberlerde falan da çıkmadı. Hiçbir yerde çıkmadı arkadaşlar. Bekliyorum çıksın diye. Yok öyle bir şey. Her yer geziyorum. Kanalları. Öyle. Mis gibi nasıl güzel bir Antalya gecesi. O kadar güzel ki uyumuşum. Dinlenmişim arkadaşlar. Kalktım, işlerimi yaptım. Ben gece iş yapmayı çok severim arkadaşlar. Gece işi verimli olur. Bir de sabah erkenden. Güzel olur iş. Serinlikte seviyorum ben iş yapmayı.
Gerisi kolay oluyor arkadaşlar. Pırıl pırıl oluyor. Sabah kalkınca temiz eve kalkmak güzel bir şey. Hı. Çikolatalı bu arkadaşlar. Parça çikolatalı şey. Hmm. Aman işte adını unuttum. Yeter. Fazla şey yapmayayım. Levent sever mi bilmem ama ilk defa yedireceğim. İnşallah sever. Gerçi yaş pastaları seviyor, yiyor. Herhalde bunu da sever. Biraz karıştırayım şöyle. Azıcık da tereyağı atsam iyi olur. Şu kadarcık tereyağı atacağım arkadaşlar. Erisin. Altı yanmıyor arkadaşlar. Tereyağı koydum. Çırpıyorum çatalla. Çok lezzetli olur. Hı. Çok güzel oldu.
Döke saça döktüm. Hayırlısı. Şöyle. Vallahi döke saça oldu. Tüh. Ama çok lezzetli olmuş. Bak hele bak. Nasıl güzel olmuş. Acayip lezzetli olmuş. Bu böylece donsun arkadaşlar. Eskiden bunu çocuklarım kaşıklarla yerlerdi arkadaşlar. Çok severlerdi. Yaş pasta yapardım. O zaman krema mı vardı? Kakao ile yapardık arkadaşlar. Süt, kakao, nişasta. Kaynat şey derdik. Böyle karıştıra karıştıra kaynatırdık arkadaşlar. Böyle. Düzenim bu arkadaşlar, Allah'ın izniyle. Her şey çok güzel gidiyor. Hayırlısı. Sevgiler, selamlar bizlerden arkadaşlar. Görüşmek üzere. Hoşça kalın diliyorum. Canlarım. Sizleri seviyorum. Abone olmayı unutmayın. Bana destek verin arkadaşlar. Zaten sizleri seviyorum. Hep destek verdiniz. Hiç saygısızlık görmedim arkadaşlar.
O Koçhisar'da bir tek kişiden gördüm canlarım. O da hiç ummayacağım bir kişiden. Sevdiğim, saydığım bir ailenin kızı. Hayret ettim ona da. Yani ne diyeyim? Bir sepet yumurtadan çürük de çıkıyormuş meğersem. Ben de engelledim onu arkadaşlar. O da şey değil, sataştı sadece. Geldi gitti, sataştı. Kıskançlık çok kötü bir şey arkadaşlar. Kıskanmayın. Herkes emek verirse herkes bir şeyler yapabilir. Ondan sonra destek verirsen Allah da sana destek verir. Yani hasetlik kötü bir şey. Bir şey yapamazsın ki. Yol alacağı varsa alır o insanın. Başaracağı varsa başarır o insanın. Hiç kimse hiç kimseye bir şey yapamaz. Kendi, kendi, insanın en büyük kötülüğü kendi kendine yapar arkadaşlar. Güçlü irade, akıllı davranışlar her zaman için bir hareket edip iki düşünmek her zaman için iyidir. Benim hedefimdir. Benden böyle arkadaşlar. Sevgimi, bilgimi, her şeyimi sizinlerle paylaşıyorum. Her şey güzel gidiyor. Başka bir şey diyemeyeceğim yani. Hayırlısı. Çarşambaya sınavımız var arkadaşlar. Bol bol dua edin yiğitime. Hayırlı olur inşallah. Güzel kapılar açılır yavruma. İlk kapısı açıldı da ikinci kapıyı açacağız arkadaşlar. Hayırlı olur inşallah. Hoşça kalın.